Arkadaşlar merhaba, ben Engin Ada, GEBZE OTO EKSPERTİZ, CARWİZZ Bayisi. Size bir video izleteceğim. Videoyu izletmeden önce önden bilgisini vermek istedim. Sabah saatlerinde bir müşterimiz geliyor. Aracı ekspertiz yaptırmak istediğini söylüyor. Aldığı araç da komşusuna aitmiş. Araçta iki tane de ekspertiz raporu var dedi. Komple baktırmak istemiyorum, sadece kaportaya baktırmak istiyorum dedi ama videolukta olmayalım diye getiriyoruz dedi. Biz de araca baktık. Araca baktıktan sonra izleyelim bakalım neler çıkmış. Bu aracın emniyet kemeri sol fünye değişmiş. Aha, emniyet kemeri değişmiş. Perde değişmiş. Koltuk değişmiş. Koltuk fünyelerin, koltuğun emniyet, airbaglerden bahsediyor. Airbag.
Airbag'ler.
Aha, airbagleri patlak. Bak şuraya bakın. Şuradan bakın. Bant görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bantla sarılmış. Gördünüz. Gel bu tarafa gelin. Nasıl oluyor? Bu taraf açmamış, sadece bu taraf. Şimdi bu aracın kemeri. Araba kaç model? iki bin on altı. Bu araba iki bin on altı yılında kazaya karışmış.
Evet.
Arka dingil, arka davlumbaz, arka panel. O havuz dediğin yer var ya, arka şase, arka jantın tarihi on altı. Gösterdim ya size. iki bin on altı yılında değiştiği için on altı. Yani iki bin on altı yılında kaza yapmış. Bu ekspertizler, iki tane ekspertiz var. Bunlardan bahsetti mi? Bahsetmedi.
Yok.
İki tane ekspertiz bahsetmeme sebebi sadece orada gördüğünde iki bin on altı yazıyor ya.
Evet.
Araba modeli kaç? iki bin on altı.
Evet.
Problem yok gözüyle gözü görüyor. İki emniyet kemer fünyesi. Ama şöyle bir durum var. Perdeyi değiştirmemişler. Perdeyi sadece toplamışlar. Koltuk, perde, airbaglerin işlemli.
Bu araba yan, yandan girmiş abi değil mi?
Arka yandan girmiş. Aha, arka dingil de değişmiş.
İngiliz hangi?
Onun da tarihi
Ben onu dedim işte.
İngiliz hangi?
arkadaş bize komşudan alacağım dedi.
Yok biz komşuyuz burada.
Evet evet komşuyuz.
Tamam. Orada şeye baktırırken hani kaporta motor mu, sadece kaporta mı, gerek var mı, arabanın ekspertizi var dedi. Ben de dedim ki valla benim videoların yüzde doksanı komşudan alınan.
Bir de abi şu iki kapı söktek olduğu için kapının buralarındaki airbagler nasıl?
Her öteki taraftaki airbag açmış.
Nasıl?
O perde airbag komple değil.
Komple işte ben o yüzden sordum.
Aha, komple komple. O arkaya doğru.
Arkadan
Aha, bu perde şöyle geliyor.
evet.
Toplanmış, açılmış, toplanmış. Muhtemelen tamir edilmiş olabilir. Hani tavan döşemesini söküp bakacağız ama aynen.
Değil mi? Bagaj paneli nasıl?